Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz hanımlar. Zil tuşunu aktif yaparsanız yüklediğim videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere böyle kalem oyasıyla şöyle bir tane kaleme ihtiyacımız var. Herhangi bir kalem olabilir. Tığlamamı şu tığımla yaptım. Tulip 22 numara. Gidiş yolunu da bununla yaptım. Tığlamamla ve kalemli bölümümü de bununla yaptım. Ama üst kısımlarını tulip 21 numarayla yaptım. Şöyle bütün renklerim burada görüyorsunuz. Yazmamın içindeki renklerin hepsini kullandım. Yeşile varıncaya kadar. Bence çok sevilecek bir model. Zaten videosunu çektiğim gibi bayağı bir takipçilerimin hoşuna giden bir model oldu. Şöyle renklerimi göstereyim sizlere. Şimdi oya modelimi ben yazmamı neredeyse bitirdim hanımlar. Bitirmişken şöyle şu şekilde göstereyim bakın. Bence çok güzel, çok zarif bir model oldu. Beğeneceğinize de çok çok eminim. Yalnız ütülerken hanımlar şöyle tersinden tutup şöyle şu kısmı şu şekilde dik tutarak ütülerseniz güzel olur. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi hemen modelimin anlatımına geçelim. <clears throat> Şimdi evet hanımlar, bakın ben bu iki çiçek arasını burası ütüsüz ama 15-16'lı yaptım. Hatta 17'li yaptığım kısımlar da oldu. Ama ben bu şekilde 16'lı yapınca çiçek sayım 20 tane oldu bir kenara. Tığlamanızı sıkı yapın hanımlar. Çok da gevşek yapmayın. Şimdi ipinizi tığ battığınıza sabitleyin. 2 zincir çekin. Tığ battıma girip bakın tığ battımdan girdim. Tığımdaki ilmekten çıktım. Şöyle 2 zincir tığ battımdan girip bakın şöyle çıktım. Yani gizli tığ battı oluyor bu hanımlar. Gizli sık iğne mi deniliyor, tığ battı mı deniliyor.
Bu şekilde 15-16 tane yapın hanımlar. 3, 6, 9, 12 ve 15. yapıyoruz. 2 zincir tığ battıma girdim. Tığımdakinden çıktım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamı tersine çeviriyorum. Bakın şöyle tersine çevirdim. Bakın 1, 2 ve üçüncüsünden, 3. tığ battımdan girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Oyamı düzüne döndüm. Şöyle orta kısımdan girip kapattım. Yani zincirli kısımdan girdim diyeyim sizlere. Ve tekrar buraya bir sık iğne yapıp bir zincir çekip kalemimi alıyorum. İlmeklerimi kalemime taktım. 1. Toplamda 10 tane yapıyoruz. 1, 2 zincir çektim. Kalemime taktım. 1, 2 zincir çekip uzatıp kalemime taktım. 1, 2, 4 oldu. Bir zincir sıkıladım. 2 taktım. Sıkıca yaparsanız ilmekleriniz bozulmaz hanımlar. Çok gevşek yapmamaya bakın. Bu modelden bir tane sipariş aldım ve devamı geldi. Aynı kişiden iki tane daha sipariş aldım hanımlar. İnan ki sıkılmadan işleyeceğiniz bir model. Ben bilmiyorum, ben çok severek işledim. 1,5 günde bu yazmayı bitirdim. Daha doğrusu bitirdim demeyeyim, bitiremedim. İpim, bakın ipim burada bitti maalesef. <clears throat> İpimin devamı da elimde yok. Tuhafiyeye gidip almam gerekiyor. Ve 3, 6, 9, 10.'yu da yapıp takıyorum. 3, 6, 9, 10 tane ilmeğimi taktım. Şimdi bakın şu tığ battıdan girip 1, 2 ve 3 tane zincir çekip sıradaki tığ battıma girip aynı şekilde tığımdaki ilmekten çıkıyorum. 1, 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip tığımdaki ilmekten çıkıyorum. Bakın şöyle.
2 zincir. Şöyle kalemimdeki ilmeklerimi çıkartayım. Bakın şu şekilde tığımdaki ilmekten çıkarttım. 2 zincir. Tığ battıma girdim. Bu şekilde 2 zincir. Tığ battıma girip kapattım. Evet, ilk sıramız bu şekilde devam ediyor hanımlar. Şu işlemden dediğim gibi 15 tane yapıp sonra burada anlattığım işlemin aynısını devam ettirip gidiyorsunuz hanımlar. Şimdi şu pıtırcıklı bölümümüze başlayalım. Evet hanımlar, şimdi üst kısmı yaparken bu tığıma geçtim. Şimdi hiç düğüm atmıyorum. Düğüm atmadan şöyle ilk ilmeğimi tığıma geçirdim. Şu şekilde ipimi alıyorum. Burada istediğiniz uzunlukta bırakabilirsiniz. Şöyle tutuyorum. Bir zincir attım. Yan tarafından giriyorum. Şöyle bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın. Tekrar göstereyim. Şu ipimi yakmam lazım. Bakın hanımlar, ilk ilmeğimi alıyorum. Yönünü düzelterek şöyle ipimi de aldım. Bakın uzun da bırakabilirsiniz, size kalmış bir şey. Şöyle tığımda ilmeğimi aldım. Bir zincir yaptım. Şöyle bakın, şöyle ipimi yan taraftan tutuyorum. Bakın şöyle başlangıç yaptım. İpimi arkada zaten yakacağım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip kapattım. Diğer ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı ilmeğimin içine kapattım. Bakın ipimi yakarken burada görüntü çirkin olmayacak. Şöyle muntazam duruş olacak. Şimdi diğer ilmeğimi sık iğneyle giriş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Tekrar bakın ilmeğimi yönünü düzelterek alıyorum. Sık iğneyle kapattım. 4 zincir. Aynı noktaya 4 zincirimi kapattım. Şimdi diğer ilmeğimi aldım sık iğneyle 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Tekrar ilmeğimi aldım, sık iğne kapattım. 4 zincir kapattım. Bakın şöyle Şu şekilde gözüküyor. Diğer ilmeğimi alıyorum. Sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 zincir kapattım. Tekrar diğer ilmeğimi alıyorum. Her zaman yönlerini düzelterek alın hanımlar. 1 2 3 4 zincir kapattım. Tekrar ilmeğimi aldım. Sık iğne ile kapattım. 4 zincir kapatıyorum. Son ilmeğimi de aldım. 1 2 3 4 zincir kapatıyorum ve şimdi bakın aşağıda 1 2 3 4, benimki 5. tığ battıya denk geliyor hanımlar. Siz de o şekilde yapın. Bakın şöyle tığımdaki ilmekten çıkarıp 1 ve 2 zincir çekip ipimi kestim. Şöyle bakın parmak ütüsü yapıyorum hanımlar. Şöyle, evet. Şimdi şu kenardaki işlemin aynısını da yapalım. Şöyle iplerimi de yakarken göstereyim sizlere. Kısalttım ipimi. Şöyle tutuşturdum. Bunu da böyle yapıp yakıyoruz. İp temizlemesi de böyle kolay hanımlar. Ütülenince böyle yana doğru ütünüzü yapın. Şimdi şu yeşil ipimizi de ekleyelim. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Şöyle düğümümü yaptım. Bakın şu kenara 5 zincir yaptığımız noktadan giriş yapıyorum. İpimi buraya sabitledim. 1 2 3 4 tane zincir çekip giriş yap. 3 4 tane zincirimi çektim. Kapattım. 1 2 3 4 zincir aynı noktaya girip kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir aynı noktaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz hanımlar. Ben şimdi yakayım. Şöyle yakalım. Ben iplerimi çok ziyan etmeyi sevmiyorum. O yüzden kısa kesip hemen şöyle yakıp yapıştırıyorum.
Evet. Modelimiz bu şekilde tamamlanıyor hanımlar. Şöyle ütülü kısımdan göstereyim. Daha anlaşılır olsun. Bakın. Evet, şöyle ütülü kısımdan göstereyim size. Daha anlaşılır olsun hanımlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki oya modelinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın hanımlar. Sağlıcakla kalın.